Merhabalar, hoş geldiniz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ayrı olanlar barışır, dargınlar <laughs> yeniden bir araya gelir. Bugünkü açılımımız arkadaşlar ayrı olanlar, iletişimde bulunamayanlar, küs olanlar, haber alamayanlar için olacak. Açılım kolektif bir açılımdır. Ne zaman dinlerseniz geçerlidir. Kanala abone olursanız daha çok insana ulaşma şansımız olur. Hadi şimdi açılıma başlayalım. Önce aklımızdaki kişinin kartlarını açarak başlayalım. İşte kupa dörtlüsü bize ne ifade ediyor olabilir? Aklımızdaki kişi belki şu anda yaşadığı süreçte bazı şeylere netlik kazandırmak ihtiyacında olabilir. Belki daha önce yaptığı hataların farkına varmaya başlamıştır ama gene de işte içine girdiği bu kaostan, kaygıları nedeniyle, belki korkuları nedeniyle hareketsiz kaldığını, geç yanıtlar bize verdiğini veya hiç vermediğinde yaşıyor, görüyor olabiliriz. Bir bütünlük, sağlam temellere kurulan bir akışta ancak ilerleme olabileceği enerjisi bize geliyor. Aklımızdaki kişi şu bulunduğu dönemde içine kapanmış, hayatıyla ilgili bütün akışı yeniden kafasında evirip çevirip, bakın kartta ne yapmış? Elini kafasına koymuş, düşünür vaziyette oturduğu yerde bir isteksizlik ruh hali içinde de olabilir. Diğer taraftan işiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyor olabileceği gibi bulunduğu konumda hayal kırıklığı yaşıyor olabilir. Bu da onun dengesini sarsmakta. Diğer bir yorum da kolektif açılım olduğu için aklımızdaki insan, aklımızdaki kişi geçmişte belki çok fazla incindi, hayal kırıklıkları yaşadı. Sizinle ilişkisinden önce bunları yaşamış olma ihtimali yüksek. Bu nedenle bakış açısını belki sizinle olan ilişkisinde de değiştiremedi. Yani odaklandığı bakış açısını değiştiremediği için size karşı da belki sınırlar, engeller koyuyor olabilir. İşte bu da onun ilgisizliğin altında yatan sebeplerden biridir. Sizden ayrılmaya karar alması veya iletişimi kesmesinin altında yatan sebeplerden biri de mevcut ilişkinin akışından sıkılmış olabileceği arkadaşlar. Yani bir tatminsizlik sanki onda oluşmuş ve bu da bir nevi arsızlığa dönüşmüş gibi duruyor. Ne yapmış? Sizle görüşüp, konuşup, anlaşmak yerine yalnızlığa çekilmiş.
Onun yaşadığı sınavda öğrenmesi gereken nedir diye sorduğumda geçmiş deneyimlerine yetişkin bilinciyle bakabilme ihtiyacı. Bu problemi o kendi içinde çözdüğü zaman belki de size geri dönüşte mümkün olacaktır. Onun bu travmasını kendi içinde çözmesi lazım. Bunu nasıl yapabilir? Yaratıcılığını belki ortaya çıkarak yapabilir. Maceraya atılmaktan, bir ilişki yaşamaktan korkmayarak yapabilir. Yani birlik ve bütünlüğü ilişkide sağlayarak yapabilir. Kaygı ve korkularına duyduğu tepkileri de belki zevk ve sefa peşinde koşarak, materyalist davranarak göstermiş de olabilir dışarı karşı. Kendine duyduğu inançsızlık, size hoşgörüsüz davranmasının altında yatan sebeplerden biri de olabilir. Sizi çok yargılamış olabilir. Sizin ona sunduğunuz tüm yaklaşımları reddetmiş olabilir. İlişkide tensel paylaşımı daha odaklı yaşamak istemiş olabilir. Yani burada fiziksel haz sanki daha önde gelmiş gibi duruyor kimi zaman. Aklınızdaki kişi belki yönünü de kaybetmiş olabilir. Sizle olan ayrılık süreci için fikrini değiştirmesi ve size geri dönüş yapabilmesi için yaşanan gecikmeler burada enerji olarak geliyor. Yani aslında kendine koyduğu engeli sizle olan ilişkisine de koyuyor. Bu engeli kaldırabilse o ilişkinin yeniden canlanması, bakın kartta eski bir aşk yeniden canlanabilir ve hayatınıza yeni bir girebilir diyor. Ne size geri dönüyor, belki şu an ne yeni birini koyabiliyor. Ama şunu da söyleyebilirim kimilerimiz için arkadaşlar, kolektif bir açılım olduğu için bu yorumu yapmakta fayda var. Sizi çok özlüyor ve kavuşmayı da istiyor olabilir ama koyduğu işte blokeler nedeniyle bu sürekli gecikiyor. Netlik kazanamıyor bir türlü onun kafasındaki düşünceler. İki ayrı yorumda bulunmak istiyorum. Kolektif bir açılım olduğundan dolayı. Gelen hazine kartı bana şunu hissettirdi. Bu insanın bizim de olabileceği gibi kendi içindeki hazineyi keşfetmesi gerekiyor. Belki yaşadığı bir sınavın sonucu bu. Biz bu sınavına engel olursak illa bize hemen geri dönsün diye onun karmasına da etki etmiş olabiliriz ki bu bizim ilişkimizin karmasına da yansıyabilir. Belki o kafasında maddi manevi zenginliğe kavuşmak isterken bunu bilinçaltında hak etmediğini düşünebilir. Bu da ona çocukluğunda kodlanmış işte anne baba çevresi tarafından inançlardan kaynaklanıyordur.
O kendini bir hazine gibi kıymetli ve değerli görmeye başladığında işte bu enerjiyi size de yansıtmaya başlayacaktır. Çünkü bugüne kadar bunun nasıl göstereceğini belki de hiç bilememiş, ona belki de öğretilmemiş. Her ne varsa kaçmaları, engellemeleri, sizden uzaklaşmaları, ilişkiyi baltalayacak davranışları, bağlanma korkuları telafi edeceği bir duruma da dönüşebilir. Ne yapacaktır? Sizin hiç ummadığınız anda bir mesaj atarak belki hatırınızı soracaktır. Kendi egosunu bastırmadan, sindirmeden kırdığı kalbi onarmaya çalışacaktır. Yani bir şekilde gönül alacaktır. Kimilerimiz için işte böyle güzel bir süreç gelişirken, kimilerimiz için de aklımızdaki kişi eğer kendi dünyasında kaybolmaya devam ederse, uyanmadığı sürece, hoşnutsuzluk ve can sıkıntısı içinde kaldığı sürece ne yapmış? Üç kupayı da önüne koymuş. Üçünü de koymuş, oturup düşünüyor. Kararsızlıklar yaşadığı sürece, harekete geçme zamanının geldiğini bir türlü anlayamadığı sürece işte bu süreçten uzun vadede çıkamayabilir. Bu durumda olanlar şu anda net ve keskin bir karar almaya bir türlü niyet edemiyor olabilir. Etse de işte kendine koyduğu engeller nedeniyle ikilemler yaşıyor ve karar vermekte zorlanıyor da olabilir. Bunun bir sebebi daha var arkadaşlar, kendisini çıkmazda hissetmesi. Ancak kendi kurtulmayı isterse bu çıkmazdan çıkabilir ve sizinle geçecekse o kendi istediği an iletişime geçebilir. Siz ne kadar zorlarsanız zorlayın, orada enerji sıkışmaya başladıysa o insanın da size olan gelişi sıkışmaya devam edebilir. Kapı kartında aldığım enerji şu: o kişinin bilinci uyanmadığı sürece size bir geri dönüşte kolay kolay olmayabilir. Ne zaman bu mümkün olur? Bilincinin yükseldiği zaman. İşte o zaman kendi iç sesiyle size gelebilir. Burada belki de bazı şeyleri arkadaşlar biraz olurunda bırakmak, çok tırmalamamak gerekiyordur. Çünkü o insanın enerjisine baktığım zaman gerçek sevgiyi, şefkati bu hassasiyetli dönemi atlattıktan sonra gösterme ihtiyacını kendinde hissedecek. Bir, bana döngü burada geldi. Yani döngüyü kıramamak. Bu döngüyü kırdığınız zaman belki de gelmesi gereken gelecek, gitmesi gereken de gidecek.
Mezar kartının dediği gibi sonlandırmak, bitirmek, hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmak. Ruh eşi enerjisindeyse bu ilişki, belki de bizim, yani bekleyen tarafın bu süreci saygıyla karşılayıp gerçekten ortada bir sevgi varsa, gerçekten o ilişki bir şekilde kurtarılabilecek bir ilişki ise sabır enerjisiyle beklemeye geçmemiz de bizim için daha hayırlı olacaktır. Bakın ne geldi. İmparatoriçe açılımlarımızın olmazsa olmazı. İşte onun yaşadığı bu süreçte sizin imparatoriçe enerjisine geçmeniz için de size evren bir mesaj gönderiyor olabilir. Siz bu süreci yaşarken belki de o kendi değişim dönüşüm sürecini kendi iç dünyasında yaşayacaktır. Burada ruh eşi enerjisi de biraz hissediyor gibiyim. Bu ilk defa ayrılık da olmamış olabilir. Yani bugüne kadar belki birçok kez ayrılındı, ayrı düşüldü, tekrar bir araya gelindi. Ama taraflar belki ulaşması gereken dengeye, kendi iç benliklerinle buluşmaya ulaşamadığı için bir araya gelinse de bir vade sonra gene yıpranmalar başladı, gene çözülmeler başladı. Zamansızlık, Ebedi Sevinç Çemberi kartı süreci çok sorgulamamız gerektiğini de bize ifade ediyor olabilir. Yani ne zaman gelecek, ne zaman arayacak, ne zaman düzelecek, ne zaman ayrılığımız son bulacak gibi gibi. Belki yeniden bir araya gelişin gerçekleşeceği sürece kadar iki tarafında kendi öz dünyalarında tam ve bütün olmayı, kendi öz dünyalarında mutlulukla dans etmeyi öğrenmesi gerekiyor. <laughs> Ay, kedim Pamuk kaktüse dayanamayıp daldı açılımın ortasına. Hemen şu kaktüsü alayım da yana alayım bari. Bu kısımdan çıkan sonuç şu. Kimilerimizinki aklımızdaki kişiler yani yaşamaları gereken süreci yaşayıp tamamlayıp geri dönüşlerde bulunuyor olabilirler. Bunun için adım atmaya başlayacak olabilirler. Atıyor da olabilirler, hatta atmış da olabilirler. Kimilerimiz için de belki süreç biraz daha onu beklemekle geçecek görünüyor. Peki, şimdi bu kartlarda da bizim enerjimize, duygularımıza, akışımıza bakalım. Asa Kralı'yla Tılsım Para Kralı ilginç bir şekilde yan yana geldi. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Kolektif bir açılım olduğu için kimilerimizin aklındaki kişi sakin ama inatçı bir yapıda olabilir. İyi bir iş insanı olabilir. Ailesine ve arkadaşlarına yardım eden düşkün bir insandır.
Bizim tarafımızda kral şövalye çoğunluğu var arkadaşlar. Şimdi kupa şövalyesinde de yengeç, akrep ve balık, yani su grubunun enerjisi geliyor. Burada bir karışık durum var. Bunu siz kendi partnerinize göre lütfen seçerek yorumlayın. Bunu neden söyledim? Bakın değnek, yani asa kralın ile ateş grubu enerjisi alıyoruz. Yani yay, aslan, koç burcu özelliklerini taşıyan, bakın. O burçlar demiyorum. Diğer taraftan da tılsım kralıyla oğlak, başak, boğa enerjisi geliyor burada. Şimdi başlangıçta aklınızdaki kişi belki gerçekten size çok aşıktı veya öyle davrandı, öyle gösterdi. Sizi güvende hissettirdi, kendini adeta bağladı. O dönemde kendi de huzurluydu, davranışlarına yansıdı. Ama her ne olduysa işte arada bir anda her şey ters yüz oldu. Yani bir iki yüzlülük, belki hareketsiz kalmak, işte iletişimi kesmek, ilişkideki huzurun kaçması, ondan siz haber beklerken bir türlü o haberlerin gelmemesi ve bunun akabinde bir kıskançlık enerjisinin oluşması. Siz mi kıskandınız, o mu kıskançlık yaparak ortalığı karıştırdı? Bunu size bırakıyorum. Bizim tarafımızda da bir uyanış, ruhumuzu özgür bırakmak, bugüne kadar belki bulmaya çalıştığımız çözümlerin çözümsüz kalması nedeniyle artık yenilenme ihtiyacı. Yani bugüne kadar sırt çantamıza yüklediğimiz yüklerin bize zarar verenlerinden kurtulma ihtiyacı. Şimdi eğer biz geçmişle barışırsak, bakın arkadaşlar, gizli olan ne varsa ortaya dökülebilir, sırlar açığa çıkabilir. Bugüne kadar niye kaçtı, niye ortadan yok oldu, bunu öğrenme şansımız olabilir ve yeni olasılıklara kapı açma ihtimalimiz olabilir. Burada bir 20 hafta, yani 20'li bir enerji geliyor. 20 gün, 20 hafta gibi bu süreç karşımıza gelebilir. Zaten değnek asının enerjisiyle bakın, ilahi destek almak ve bunun sayesinde canlanmalar, başlangıçlar, belki hep diyorum ya, biten ilişkiler belki yeniden canlanacak kimimiz için. Peki bizim bu canlanmayı yaşayabilmemiz için ne yapmamız lazım? Neleri bırakmamız lazım? Nelere odaklanmamız lazım? Sıkışıp kalmaktan, aklımızda ve kalbimizde tutsak durmaktan, yani kendimizi kendi zihnimizin içine hapsetmekten kaçınmaktan, gönüllü esareti bırakmaktan, dönüşüm, yenilenme, bakın kelebek kartı, ruhsal olgunlaşma ve büyüme, ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek. Biz ne zaman bunları yaşayacağız? İşte o salı vermemizin etkisiyle belki de karşı taraf bize gelme ihtiyacını hissetmeye başlayacak.
Marguerite Porete kartıyla aslında şunu anlayabiliriz. Bizim aradığımız aşk aslında biziz. Bunu fark ettiğimizde, gerçekten de kendimizi kendimize açtığımızda, o değerli aşka açtığımızda her şey değişebilir. Yani sevgiyle yol alırsak, kendimiz de o sevgiyi kendimize karşı duyabilirsek, o zaman ilişkilerimize de bunu yansıtma gücümüz olur. Yani bunun farkına varmamızın gerektiği bize mesaj olarak gerekiyor. Sevgiyi koşulsuz kabul etmek. Sevmekten de korkma enerjisi burada var. Belki aklımızdaki kişi ya da biz gerçekten sevmekten de bilinç altlarımızda korkuyor olabiliriz. Saf sevgiyi yaşayamıyor olabiliriz. Bakalım biz ilişkimizi düzeltebilmek veya o insanı beklerken neler yaşayacağız, bu mesajları alalım. Maske ikilisi bu bir önceki açılımda da çıkmıştı arkadaşlar. Kadeh üçlüsü. Kırık, boş ve dolu kadeh üçü bir arada. Bize bu kart ne demiş? İç sesini dinle. Seçimlerinin sorumluluğunu al. Vermek istediği mesaj, hak ettiğine inandığın şeyleri deneyimlersin. Biraz önce saf sevgiyi anlattım size, değil mi? Ne geldi? Toprak elementini yükselt. Sahip olduğun şeylerle, ilişkilerinle, işinle, eşyalarınla bağlantılı olduğun her ne varsa onlarla kalpten bir bağ kur diyor. Sanki biz bugüne kadar yüzeysel yaklaşmışız bazı şeylere. Ne geldi? Kadeh teklisi. Potansiyelini zorla, daha fazla emek ver diyor. Duygusal dünyanın farkında ol. Köklenmeye biz belki izin vermemişiz. Hani niye evlenemiyoruz? Evlilik de bir köklenme değil midir? Korkma diyor. Belki bugüne kadar biz farkında olmadan bilinç altımızda evlilikten korktuk arkadaşlar. Belki anne babalarımızın ilişkilerini veya çevremizde kötü giden ilişkileri kodladık, kodladık. Bilinç üstümüzde evlenmek isterken bilinç altımız korkup çelişkiye düşürmeye başladı bizi. Belki de ne kadar dayanıklı olduğumuzu, ne kadar kendimize güvendiğimizi hatırlamamız lazım. İşte belki anahtar da bu olacak, ilişkinin kapısını açan. Zayıf yönlerimizin belki farkında olmamız ve bunu kabullenmemiz gerekiyor. Pozitif yönlerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Belki şu an seçeneklerimiz çok da olumlu değil. İşte zorlamayıp akışa bırakmak diyor. Ne güzel söz, kaçan fırsat yoktur. Hedefe giden yolda bütünlük vardır. Olumsuz gibi görünen durumlar bazen kutlamaya dönüşür hayatımızda. Zaten kutlama kartımız da gelmişti. Keyifli bir dönemin gelişi ve mutluluğu paylaşmak üzere.
Sarada Devi kartının çok güzel bir mesajı var arkadaşlar. Karşımızdaki insanın bize acı veren ya da hüsrana götüren yönleri belki bizde de var. Yani belki bize bunları aynalıyor. İçimizdeki bu yönlerle gerçekten tanışabilirsek belki de o zaman ilişkilerimizde de biz bu kopuklukları, yürümeyen şeyleri çözebileceğiz. O zaman kendimizi de özgür kılmış olacağız. İyileşmemiz bizim için derin bir sevgiyle kendi içimize dönmemizle belki de mümkün. Harika. İşte gelen kartlar beni destekledi. Bilinç ve iyileştirme kartı arkadaşlar çok şey anlatıyor bize. Ne zaman ki bilincimizi iyileştireceğiz, işte önümüze gelen olasılıklarla çeşitlenecek. Kendimizi yargılamadan ya da yaptıklarımızdan utanmadan kendimizi sevmeyi öğrenmek. Yani amaç koşulsuz sevgi. Bakın bu daha önce de çıktı. Bir şeylere anlam yüklemeden, kendi kafamıza göre yorum yapmadan önce karşımızın ne anlatmak istediğini bize dinleyerek, öğrenerek ki bunun için bize fırsat tanırsa. İşte o zaman bilinmeyenlerin belki açığa çıkması, mahkeme kartıyla bunu görebiliriz. Bazı yüzleşmeler, hesaplaşmalar ve gerçeklerin konuşulması gelen enerjiler içinde. Belki karşı karşıya gelme şansımız olacak aklımızdaki insanla. Belki işte orada sıcak bir yuva kurma arzumuzu, aynı çatı altında olma arzumuzu onunla paylaşacağız. Belki o bu konudaki düşüncelerini dile getirme şansını elde edecek. Sanki bugüne kadar hep bir şeyler içe atılmış gibi duruyor. Bakın belki de bu ayrılıkların yaşanması gerekiyormuş. Neden? İki tarafında kendini iyileştirebilmesi için belki işte o eksik yanları görüp bunları törpülemek, dengelemek için de bu yaşananlar. Her şeyin bir sebebi var. Bunu hep söylüyorum. Her şeyin bir sebebi var başlıklı videom. Vaktiniz olursa lütfen seyrederseniz orada ben bunları anlatıyorum. Eksiklerin giderilmesi ilişki içinde aynı dili konuşabiliyor musunuz? Sohbet edebiliyor musunuz? Birbirinizle vakit geçirirken vaktin nasıl akıp gittiğini anlayamıyor musunuz? Bakın bunlar işte ilişkide anlamanız, fark etmeniz gereken durumlar. Eğer bunlar yaşanmıyorsa o ilişki bir bağımlılık, alışkanlık ya da o ilişkiden gidememek, konfor alanınızı terk edememekten de kaynaklanıyor olabilir. Bir de yedekte tutmak gibi bir durum da var. Yani o olmazsa, yerine bir gelmezse ben ne yaparım, yalnız mı kalırım? Ya belki o insana duyulan özlem, evet kimilerimizde olabilir ama kimilerimizde de belki yalnızlık korkusu olabilir. Bir daha sevilemem korkusu, yeni birini tanımakla mı uğraşacağım? Ya hep bana güvenemediğim insanlar zaten geliyor endişesi.
Bu açılımda bize gelen en güzel mesajlar, bakın, içsel hesaplaşmalarımız, karşı tarafı kanırtmaktan vazgeçmek, onun sınavına engel olmamak, kendi sınavımıza engel olmamak, karşılıklı karma yaratmamak. Eğer karmik bir ilişki söz konusuysa onun zaten tekrar tekrar hayatınıza geri gelmesi şaşılacak bir durum değil. O karmik durum çözülmediği sürece onun enerjisi sizin hayatınızda, sizin enerjiniz de onun hayatında olmaya devam edebilir. Hadi gelin şimdi diğer mesaj kartlarımıza bakalım. Evet, çok güzel, ilk kartımız birlik ve bütünlük kartı geldi. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. İşte belki de barışmalar bazılarımız için söz konusu arkadaşlar, harika. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Barışmalar, kutlamalar. Haydi bakalım. Kimilerimizin ex partnerleri görüşemedikleri, iletişimde kalamadıkları bir şekilde geri mi geliyor? Zaten retronun enerjisiyle bu hep olmuyor mu? Evet, gelen adalet kartı. Hep bunu istemiyor muyduk zaten? İlahi adaletin bir şekilde önümüze düşmesi. Haksızlığa uğradığımız bazı konularda adaletin yerini bulabileceğini söylüyor bu kart. Ama bir noktaya dikkat etmek lazım arkadaşlar. Acaba biz mi bir adaletsizlik yaptık? Buna emin olmakta fayda var. Görkemli krallık. Ya bu kadar mı güzel gelir? Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun. Özel hayatında da, aşk hayatında, kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Ama bunun için ne yapacağız? Şükür enerjisinde kalacağız. Zafer bizim olacak o zaman. Zafer isteklerimize giden yolda, bu zaferi kazanmak istiyorsak net olmaktan geçiyor arkadaşlar. Yani bizim amacımız o ilişkiyi iyileştirmekse, o insanı değiştirmek yerine kendimizi değiştirerek belki artık yola çıkmamızda fayda var. Ama bunu da gerçekten gönüllü yapmamız lazım. Bir şeyler olmuyorsa belki biz içten içe emin değilizdir. Yani bizi blokajlarımız yönetiyordur. Korkularımız yönetiyordur. Ne zaman ki işte bunları yeneceğiz, zaferimizi kutlayacağız. Bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Bir sonraki açılımda tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.